Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçisi arkadaşlara önemli bir haberimiz var. Gerçekten önemli. Umarız dava kazanılır. Kamu işçisi arkadaşlar pek olayın farkında değil ama bu dava kazanılırsa kamu işçilerinin yetkili sendikalarında büyük değişimler olacak gibi görünüyor tabii kazanılırsa. Nedir bu dayanışma aidatı? Nedir bu yetkili sendikaya dayanışma aidatı verme olayı arkadaşlar? Hemen bir ön bilgi vereyim. Memurlarda arkadaşlar dayanışma aidatı diye bir dilekçe olayı yoktur. Memurlarda yetkili sendika üye olma zorunluluğu da yoktur arkadaşlar. Kamu işçilerinde nedense var böyle bir olay. Memurlar ister muhalif sendikaya üye olsun, ister yetkili sendikaya üye olsun ya da hiçbir sendikaya üye olmasın. Yetkili sendikanın imzaladığı bütün haklardan yararlanır. Herhangi bir dayanışma aidatı dilekçesi vermek zorunda değildir. Ama işçilerin nedense böyle bir zorunluluk yapılmış vakti zamanında. İşte buna dava açılıyor arkadaşlar. Kim açıyor? İSEP, İşçi Sendikaları Platformu arkadaşlar. Açıyor. Dayanışma aidatını yargıya taşıyoruz dedi. Platformumuza bağlı sendikalarımızın üyelerinden ve işçi arkadaşlarımızdan gelen yoğun talep üzerine memurlarda olduğu gibi işçilerde de sendika üyelik aidatının yetkili sendikayı olup olmadığına bakılmaksızın işçinin üyesi bulunduğu sendikaya ödenmesi için süreci yargıya taşıyoruz. Süreç olumlu tamamlandığı takdirde sendikal rekabetin önü açılacak olup sendikalar işçileri üye tutabilmek için daha fazla çalışmak zorunda kalacaktır. Hukuki süreç kısa sürede içerisinde platformumuzun avukatı Avukat Kerim Bahadır Ertaş tarafından paylaşılacaktır diye duyuru paylaştılar. Tekrar söylüyorum, bu olay bütün kamu işçilerini yakından ilgilendiriyor ve bütün sendikaları, bütün yetkili sendikaları, bütün, bütün küçük sendikalar, yani kısaca bütün kamu işçilerini çok çok önemli bir şekilde ilgilendiriyor. Tekrar söylüyorum, memurlarda herhangi bir dayanışma aidatı olayı yoktur. Memur istediği sendikaya üye olabilir. Yetkili sendikada olabilir, küçük sendikada olabilir ya da hiçbir sendikaya da üye olmayabilir ama tutup yetkili sendikanın imzaladığı toplu iş sözleşmesinden yararlanmak için dayanışma aidatı vermez arkadaşlar. Herhangi bir dayanışma aidatı olayı yoktur. Yetkili sendika X kurumunda hangi sendikaysa, genelde memurlarda memur sen genelde yetkili sendika. Memur sen imzaladığı toplu iş sözleşmesinden, mesela öğretmenler için de konuşalım. Eğitim Bir Sen Sendikası yaklaşık 1 milyon 200 bin öğretmeni ilgilendirir. 1 milyon 200 bin bayağı büyük bir rakam arkadaşlar. Ve o öğretmenlerden örnek verelim. Eğitim Bir Sen Sendikası öğretmenler açısından yetkili sendika olduğu için imzaladığı toplu iş sözleşmesinden direkt bütün öğretmenler yararlanır. Yani muhalif sendika üye olanlar da ya da hiçbir sendika üye olmayan öğretmenler, memurlar da yetkili sendikanın imzaladığı toplu iş sözleşmesinden noktasına virgülüne kadar yararlanır. İşçiler ise yetkili sendikanın imzaladığı da toplu iş sözleşmesine dayanışma aidatı vermek zorundadır. Dayanışma aidatı vermezse yararlanamaz bildiğiniz gibi. İşte buna dava açılıyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İşçiler adına bence güzel bir haber bu.
İlk baştan beri bence bu dayanışma aidat olayı olmaması gerekiyordu. Yetkili sendikaya ne imzalamışsa o iş kolunun işlerin hepsi o toplu iş sözleşmesini alması gerekiyor noktasına virgülüne kadar. İsteyen gitsin X sendikasına, isteyen gitsin Y sendikasına, isteyen hiçbir sendika üye olmasın. Ama dayanışma aidatı vermek bana göre şahsi fikrimdir. Saçma bir olay. Memurlar gibi olmalıdır kamu işçileri. Buradan diğer sendikalara da seslenelim. İSEP İşçi Sendikaları Platformu bence güzel bir olaya imza atmış. Diğer sendikalar da bu olayı da yargıya taşıyabilirler. Memurlarda olduğu gibi deyip videoyu burada bitiriyorum. Bakalım neler olacak. İSEP platformu videonun altına mail adresimizi bıraktık. Dava açacağınız dava metnini bize gönderirseniz o dava metnini de videolaştırırız. İşçi Sendikalar platformuna duyuralım. Videonun altında mail adresimiz var. Mail adresimizden dava metnini bize gönderebilirsiniz arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar.